Hani bir videomuzda bahsetmiştik ya, saçların, saç köklerinin daha doğrusu telojen safhada, yani geçici tatil modundan çıkamayıp emekliye ayrıldıkları zaman onları nasıl tekrar canlandırıp saç yapımını tekrar nasıl başlatacağımızın tedavi yöntemleri. Uzun zamandır piyasada olan e, P R P'yi eminim hepiniz duymuşsunuz. Ya da onun daha gelişmiş versiyonu A C P, Autologous Conditioned Plasma. Önce nasıl etki ettiklerini veya ne işe yaradıklarını söylersek eminim kafanızda daha iyi canlanacak. Biyoloji ya da e, fen derslerinden bir hatırlayalım. Kanda üç ayrı hücremiz var. Trombositler, akyuvarlar, alyuvarlar. Trombositlerin ya da plateletlerin kandaki, vücudumuzdaki fonksiyonu herhangi bir noktada kanama olduğu zaman kanamanın olduğu yerde pıhtılaşmayı sağlayarak kanamayı durdurmak. Bu hücre grubunun bir yeteneği var, bir özellikleri var. Büyüme faktörlerinin çok zengin olduğu hücre grupları. Tedavi de çok kolay aslında. Bu hücrelerin içerisindeki büyüme faktörlerini kullanabilmek için damarınızdan kan alırız. Sodyum sitrat dediğimiz, buna daha sonra ayrıntısı neden önemli olduğunu ayrıca belirteceğim. Sodyum sitratlı özel tüplerde santrifüj ederiz. Tüpün dip kısmında pıhtı kalır, üst kısmında plazma. İşte bu plazmanın içerisinde yüksek oranda trombosit ya da platelet olması gerekiyor. Bizim tedavide, hatta sadece bizim saç ekimiyle ilgili de değil, ciltte, ortopedide çok yoğun bir şekilde kullanılan P R P'nin anlamı budur. P R P ile A C P arasındaki fark da A C P'de sodyum sitrattan çok daha zengin ve plateletleri, trombositleri çok daha sıkı bağlayıp aldığımız kanın içerisinden ayrıştırırken çok yüksek oranlarda plateletlere sahip olabildiğimiz yeni bir yöntem. Etkinlik olarak aralarında birçok çalışma var. elli ila yüz kat daha fazla hücre içerdiğini iddia edildiği için ağırlıklı olarak A C P'nin kullanımı biraz daha zengin içerik yüzünden daha revaçta.